Yaz aylarının vazgeçilmez meyvelerinden olan çilek ailesine bir tür daha katıldı. Peki bu türün özellikleri ne?
Amerika Birleşik Devletleri Oregon'da yeni bir çilek türü bulundu. Tarımsal Araştırma Merkezi'nden bilim insanı Kim Hammer bu yeni çileği Oregon'daki Cascade Dağları'nın yüksek yamaçlarında keşfetti. Bu çileğe Cascade çileği adı verildi. dokuz yüz ila bin beş yüz metre yükseklikte yetişen bu çilek türü Temmuz'un başında çiçek açıyor ve Ağustos ayında iki hafta içinde meyveleri olgunlaşıyor.
Dünyada bilinen yirmiden fazla çilek türü var ve şimdi bunlara bir yenisi daha eklendi. Bu çileklerin hepsinde ortak bir özellik var. Yapraklarının dizilimindeki iki bölü beşlik oran. Dünyanın neresine giderseniz gidin, elinize aldığınız bir çileğin yapraklarında bu oranla karşılaşırsınız. Bilim adamları bunu altın oran olarak adlandırıyorlar. Çilek yaprakları matematiksel olarak Fibonacci serisi olarak bilinen özel bir dizilime sahiptirler. Altın oran adı verilen ve Orta Çağ'ın en etkili matematikçisi Fibonacci'nin bulduğu bu sayı diziliminin özelliği, dizideki sayılardan her birinin kendisinden önce gelen iki sayının toplamından oluşmasıdır. Bu gördükleriniz Fibonacci dizisi. Şimdi bu rakamların ne ifade ettiğine bir göz atalım. Bu dizilimde önceki her iki sayının toplamı dizilimde bir sonraki sayıyı belirler. bir ile biri topladığımızda iki, iki ile biri topladığımızda üç, üç ile ikiyi topladığımızda beş, beş ile üçü topladığımızda sekiz. Ve bu sıralama bu şekilde devam eder. bir, bir, iki, üç, beş, sekiz, on üç, yirmi bir, otuz dört, elli beş, seksen dokuz, yüz kırk dört şeklinde ilerlemektedir. Bu dizideki sayılar bir öncekine bölündüğünde birbirine çok yakın sayılar elde edilir. Örneğin üçü ikiye böldüğünüzde bir buçuk, beşi üçe böldüğünüzde bir nokta altı, sekizi beşe böldüğünüzde bir nokta altı sonucu elde ederiz. Seride on üçüncü sırada yer alan sayıdan sonra bu sayı sabitlenir. İşte bu sayı altın oran olarak adlandırılan bir virgül altı yüz on sekizdir. Çilek yapraklarının diziliminde de Fibonacci rakamları hakimdir. iki bölü beş. Bu oran Oregon'da yeni bulunan çilek türünde de bahçenizdeki çileklerin yapraklarında da aynıdır. Diğer bitkilerin yaprak dizilimindeki oranlara baktığımızda da karşımıza yine Fibonacci rakamları çıkıyor. Örneğin badem ağacının yapraklarının dizilimi beş bölü on üç, böğürtlenin bir bölü üç, ıhlamur ağacının bir bölü iki, armut ağacının ise üç bölü sekizdir. Şaşırtıcı ama gerçek. Dünyanın neresinde olursa olsun tüm ıhlamur ağaçlarının yaprak diziliminde bu oran aynıdır. Bu muhteşem oranı bir yaratılış harikası olarak bitkilerin yanı sıra doğadaki birçok canlıda görmek mümkün.